Merhaba, bugün çok tatlı bir konuğum var. Burcu Esmersoy'la beraber cilt bakımı üzerine birazcık sohbet edeceğiz. Nasılsın Burcu?
İyi, teşekkür ederim. Ben de şöyle. Merhaba, bugün çok tatlı bir vlogger'ım var. Onunla birlikte sohbet edeceğiz. Ee, çok mutluyum bir kere, onu söylemek istiyorum.
Hoş geldin, iyi ki geldin.
Çok beğeniyorum ee, ve takipçi ediyorum aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim.
Bunu zaten söylemiştim ama kameraların karşısında bir kez daha söylemek istedim deyip.
Ben de aynı şekilde. Ya, çok teşekkür ederim.
Ee, iyiyim, harikayım. Hatta bu son dönemde bayağı mutluyum. Sen de tahmin edersin ki.
Evet. Çok güzel görünüyorsun. Yine iyi ki geldin.
Teşekkür ederim, çok mersi. Sağ ol davetin için.
Ee, şimdi cilt bakımına girmeden önce benim sana sormak istediğim bir şey var.
Hı hı.
Ee, Avon'un yeni yüzüsün artık.
Evet.
Bununla alakalı nasıl hissediyorsun?
Harika hissediyorum. Ee, Avon'un daha önceki yüzlerini de zaten çok beğenirdim. Ee, onlar da şimdi bunları söyleyince gülümseyeceklerdir duyduklarında yani. Ee, ilk toplantımızda zaten böyle hani çok beğendiğim, işlerini çok beğendiğim bir e, marka olduğunu kendilerine belirtmiştim. Beni tercih ettikleri için de çok çok memnun oldum. E, çünkü geçtiğimiz dönem içerisinde cildimle ilgili ben çok soru alıyorum. Hem böyle yolda yürürken alıyorum, hem sosyal medyadan çok fazla soran insan oluyor. Ee, işte cildiniz için ne yapıyorsunuz diye. Ben işte kibarca elimden geldiğince, yapabildiğimce, çünkü hepimizin ciltleri, cilt tipleri farklı olduğu için yani benim yaptığım şey bazen başka birine çok iyi gelmeyebilir.
Tabii.
Ama özetle yapmamız, hepimizin yapması gereken tek bir şey var. O da cildimizi iyi bir şekilde temizlemek ve nemlendirmek. Yani bununla ilgili e, bunu merak eden insanlara daha fazla yardımcı olabileceğimi düşündüğüm için de şu an mutluyum. İyi bir ortaklık olduğunu düşünüyorum.
Süper. Gerçekten ben de buradan, e, kendi düşüncelerimi söylemek istiyorum. Kesinlikle ne makyaj hilesi ne Photoshop, gerçekten makyajsız halinde gördüm.
Teşekkür ederim. Var var. Şu an makyajım.
İnanılmaz güzel, inanılmaz parlak bir cildin var.
Şu an makyaj. <laughs> Teşekkür ederim.
E, bunu düzenli cilt bakımına borçlusun o zaman.
Çok mersi. Aynen öyle. Kullandığım ürünler de e, çok bağlı tabii ki. Ben düzenli olarak sabah ilk kalktığım zaman işte e, cilt temizliğine, yani kalktığımda da aynı şeyi yapıyorum, yatarken de aynı şeyi yapıyorum. Pek çok insan aslında böyle küçük bir yanılgıya düşüyor. Sabah kalktığında yani ayrıca bir daha bir temizleme ritüeline ihtiyaç olmadığını düşünüyor ama ben öyle olduğunu e, düşünüyorum.
Hı hı. Ben de aynısını düşünüyorum.
Yine aynı şeyi söylüyorum. Her cilt tipi için farklıdır herhalde büyük bir ihtimalle. Ben dermatolog da değilim ama kendi cildimin dermatoloğuyum artık.
Evet.
Yani yıllardır bununla konuşa konuşa anlaşmaya başladık.
Evet. Evet.
E, dönemsel olarak işte benim normalde böyle T e, C tarafı, T, ne derler?
Hı hı.
T, ha, T bölgesi, T bölgesi yağlıdır.
T bölgesi. Hı hı.
E, ama mesela kış mevsiminde birdenbire bambaşka bir cilt haline geliyor ve kuruyor. E, yazın desen yani T bölgesi değil, tam bütün cilt olarak <laughs> yağlı bir bölge haline geliyor. E, o yüzden de böyle dönemsel olarak değiştiriyorum ben de. E, ama son dönemde özellikle Nutra Effects'in e, ürünlerini kullanıyorum. Üçü bir arada arındırıcı e, scrub'la cildimi temizliyorum. Ardından toniğimle siliyorum. E, ve ardından da nemlendirerek e, Radiance serisinden cildime uygun olana, o dönem olarak da söyleyebilirim, ekleyebilirim.
Hı hı.
Cildime uygun olan nemlendiriciyle nemlendirerek de güne başlıyorum. Ama gün içerisinde başka formüller de kullanıyorum.
Scrub'ı...
Onu da söylerim sorarsan.
Tamam, onlara geleceğim şimdi.
Tamam.
Ee, scrub'ı her gün mü kullanıyorsun? Sabah akşam mı kullanıyorsun?
Bu ürünü, e, her, her gün kullanabiliyorsun. O yüzden rahatlıkla da tavsiye edebilirim herkese. Çünkü normalde scrub çok böyle cildi, e, yıprandıracak bir ürün olarak düşünülüyor.
Süper.
E, ve genelde de çok fazla kullanılmasını tavsiye de kimse etmiyor.
Evet. Evet.
Ama bu ürün için aynı şey geçerli değil.
Sen çok memnunsun.
Aha, çok.
Süper. Hassas değil mi senin cildin?
Evet, çok hassas.
Ona rağmen memnunsun.
Evet, aynen öyle. Çünkü ben böyle daha çok doğal ürünler, e, kullanmam gerekiyor. Aynen senin söylediğin gibi hassas ciltleri olan insanlar da zaten bunu biliyorlardır ve dene-, e, deneyimliyorlardır herhalde diye düşünüyorum. E, o yüzden şu ana kadar hiçbir şikayetim olmadı açıkçası.
Süper.
Aynen.
Süper. Peki e, benim mesela sabah olmazsa olmazlarımdan bir tanesi kalktığım zaman işte bir bardak suyumu içiyorum. Ağız bakımı, cilt bakımı bu konuda böyle çok e, her zaman çok dikkatliyim.
Hı hı.
Her zaman uyuyorum mutlaka. E, senin böyle bir sabah rutinin var mı? Varsa sabah rutininde neler var?
Tamam. Var aynısı ama benimki ağız bakımı cilt bakımından sonra geliyor. <laughs> Nedense onu bilmiyorum. Şimdi bunu, e, deneyeceğim. E, dediğim gibi aynen az önce söylediğim şeyleri yapıyorum. Aynı şekilde ben de sabah erken kalktığım zaman bir kere de zaten sabah çok erken kalkıyorum. Bu arada çok hızlı konuşuyorum inşallah kusura bakmayın diyeyim.
Hı hı.
<laughs> E, sabah çok erken kalkıyorum. E, kalktığım zaman ilk yaptığım iş benim de böyle hani, e, yataktan kendime bir atmak. Attıktan sonra işte bir bardak su, mümkünse iki bardak su içmeye çalışıyorum. E, ardından da işte cilt bakımı, ağız bakımına geçiliyor. Arkasından da kahvaltı ve spora koşuş.
Spor. Sen spora çok e, özen gösteriyorsun. Hiç aksatmıyorsun herhalde.
Evet ya, yani aksattığım zaman çünkü geri dönüşü çok iyi olmuyor o yüzden. Yani bunu denedim <laughs> olmadı.
Ya gerçekten mi?
Yürümedi ilişkimiz, aynen öyle. Ee, yani spora ilgi göstermediğin zaman o da sana ilgi göstermiyor.
Evet.
Böyle bir şey, onu fark ettim.
Ben böyle sporda senin kadar e, tutkun değilim böyle sürekli düzenli.
İhtiyacın olmadığı için diyelim.
Ya teşekkür ederim.
Peki.
Senin de aynı şekilde ama yine de fit kalmak için, sağlıklı kalmak için aslında fitten önce e, düzenli spor yapmak gerekiyor.
Teşekkür ederim sana. Aynen evet, aynen öyle.
Benim sporla alakalı e, en büyük sıkıntım diyeyim aslında.
Evet.
Spordan ziyade spor sonrası.
Hı hı.
Çünkü o sonraki aşama bana birazcık zahmetli geliyor.
Hı.
Yani terliyorsun, duş alıyorsun, yeni baştan, en baştan hazırlanıyorsun, saçın, makyajın falan. Senin bu dönem için pratik bir e, hilen var mı?
Var tabii, ben de senin gibiydim, eee, eskiden. Çünkü ben böyle hani insan kendi evinden çıkmadığı zaman, eee, sanki böyle tamamıyla hazırlanmamış, hazırlanamamış gibi oluyor.
Evet.
Bir de yani dediğin gibi spora giderken kocaman bir çantayla gitmen gerekiyor filan işte.
Bir de senin günlük koşuşturman çok daha fazla. Yani hani yetişmen gereken yer de çok daha fazla.
Aynen öyle.
Hani o sonraki hazırlanma sürecini çabucak halletmen gerekiyor muhtemelen.
Aynen öyle. İşte dediğim gibi eskiden gerçekten böyle eziyet haline geliyordu. İşte böyle o duşa gir, girdikten sonra yani böyle o sokağa çıkma anına kadar ki hazırlanma falan, yani yüzüne çünkü tek, tekrar aynı uygulamaları yapman lazım.
Değil mi?
Bunun için çok iyi bir formülüm var artık.
Yanında mı taşıyorsun sürekli?
E, herhalde evet yani <laughs> çünkü yani bu zaten yanında taşımazsan E, büyük bir suç bence.
<laughs>
Nutraeffects'in B B kremi beni kurtarıyor.
B B. B B çok mantıklı.
Aynen öyle.
Çünkü genelde yapıları da daha hafif oluyor.
Spordan sonra hemen sürüp çıkıyorum.
Diğer fondötene göre, kapatıcıya göre daha hafif, çok mantıklı. Ee, S P F on beş içeriyor.
Aynen.
Süper. Güneş koruması var.
Güneş koruma, evet güneş korumasına özellikle dikkat ediyorum. Güneş korumasız ürünleri zaten kullanıyorum. Bütün ürünlerde var zaten.
Öyle mi?
Evet, aynen.
Süper. Ee, bir de mat yazıyor. Muhtemelen başka formülasyon da var.
Ürün, aynen öyle.
O zaman cilt tiplerine göre ayrılıyor.
Evet. Sana hediyem olsun diyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Kullandım ama kullanmamışını da veririm sonra.
<laughs> Teşekkür ederim. Tamam, tam mat serisi de bana göre.
Tamam, okey.
Benim de çünkü biraz böyle karmadan kuruya doğru cildim.
Güle güle kullan. Hmm.
Ee, T bölgem sürekli parlıyor gün içerisinde, yanaklarım kuru. O yüzden biraz ürün seçmekte zorlanıyorum ben de.
Sen o zaman Nutraeffects'in e, Balance serisini kullanabilirsin rahatlıkla.
Öyle mi?
Aynen evet.
Ona bakacağım. Peki anti-aging ile alakalı ne düşündüğünü merak ediyorum.
Bizim için. Ne demek istedin? <laughs>
Aşk olsun, hayır. <laughs> Ee, sadece hani ileriye yönelik önlem amacıyla.
Şaka yapıyorum. Daha ileriye diyorsun. <laughs> Toparlamanın bu kadar tatlısı olamaz ya.
Çok daha ilerisi için. <laughs>
İnanılmaz güzel. Ne dedin sen?
Çok daha ilerisi için. Ee, ne önerirsin? Yani şu anlamda soruyorum.
Hı hı.
Ee, ben mesela çok erken yaşta on sekiz on dokuz yaşında anti-aging kullanılması gerektiğini düşünmüyorum.
Tara <laughs> yani evet aynen.
Ama bununla alakalı bana çok soru geliyor. Ee, gerçekten, gerçekten.
Aa öyle mi, gerçekten mi?
Yani yirmi yaşına yaklaştım, sence kullanmalı mıyım falan gibi çok fazla soru alıyorum. Ben her birine tek tek cevap vermeye çalışıyorum ama, e, sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Ee, ben yani on sekiz yirmiyi kesinlikle bence hiç ihtiyaç yok e, diyorum.
Değil mi? Bence de.
Sadece işte nemlendirsinler bol bol diyorum ama mesela yirmi beş yaşından sonra kullanılabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Özellikle Avon'un e, bir serisi var.
Hı hı.
O seri de böyle daha çok e, ciltte zaten o zaman böyle çok fazla bir kırışıklık olmuyor ama o kırışıklıkları biraz daha azaltacak. İşte ciltteki yorgunluk etkisini biraz daha, yorgunluk görüntüsünü daha yo-, e, az, alacak ürünler kullanabilirler mesela.
Hı hı.
Ürünleri kullanabilirler diyebilirim. Zaten normalde şöyle bir şey daha var. Hani biz yaş diyoruz on sekiz, yirmi, yirmi beş, otuz beş, kırk falan diyoruz ama o normal sizin yaşınızla cilt yaşınız, e, aynı olmuyor.
Hı hı. Evet, evet.
Onu bir kere biliyor olmak lazım.
Evet. Yani o etkiye kadar artık böyle hani evet benim cildimin anti-aging'e ihtiyacı var diyene kadar nemlendirme zaten o anti-aging etkisini yaratıyor zaten.
Ya var, evet aynen. Aynen evet.
Yani o cildi sağlıklı hale getiriyor, besliyor ama oradan sonra, e, cilt yaşına bakmak lazım diyorsun.
Kesinlikle. Bir de benim yani nacizane bir tavsiyem var. Şimdi aklıma geldi de söylüyorum.
Hı hı.
Ee, bana yıllarca cildimi ben temizlerken biraz hunharca davrandım. Yani gençlik yıllarımda. Ee, kötü davrandım yani böyle böyle yani <laughs> evi temizler gibi temizliyordum öyle söyleyeyim kabacası. Biraz daha böyle dikkatli bana söylemişlerdi de dinlememiştim. Yani genelde, e, insan iş ilişkilerinde, özel ilişkilerinde filan arkadaşlarından tavsiye almıyorlar. Ama ne olur en azından bununla ilgili, e, tavsiyemizi kulak arkası etmesinler. E, ben ettim, siz etmeyin. E, genç yaşlarınızda cildinizi temizlerken veya nemlendirirken, yani daha doğrusu cildinize iyi davranın.
Evet.
Sert davranmayın. Yani bu, e, gerçekten hani scrub'la temizliyorum falan diye böyle hani keselemiyoruz yani sonuçta. Çok yumuşak ürünler, yumuşak, e, uygulamalar yapmaları gerektiğini mutlaka söyleyeyim.
Evet. Evet.
Peki sence e, cilt bakımının etkisinden kaynaklı tabii ki iyi bir cilt, parlak bir cilt, e, özgüvenle alakalı mı?
Hı hı.
Değil mi?
Yani evet, kesinlikle öyle. İşte yani az önce sana söylediğim gibi sende çok var olan bir şey bu.
Çok teşekkür ederim.
Ee, içten gelen bir ışık mesela ee, çok etkili. Güzellikte, cilt güzelliğinde de yine aynı şekilde. Yani böyle hep ciltten bahsediyoruz ama o böyle aslında böyle içeriden fışkıran da bir ışık. Ee, gözden gelen, e, özgüvenden gelen, kendine güvenden gelen bir şey aslında güzellik etkisi. Yani zaten sizde var olan zaten güzelliği arkadan gelen böyle hani aynen öyle.
Ortaya çıkartmak, evet.
Bu etkilerle de çok daha büyütebiliyorsunuz açıkçası.
Bence e, yani giydiğimiz şeylerden çok daha önemli güzel bir cilt.
Çok, evet, aynen.
Yani aynaya baktığında kendini güzel görmek, güzel hissetmek giydiğin şeylerden çok daha etkili bence.
Kesinlikle, aynen öyle. Böyle mesela sabah her uyandığınız zaman yani kendinizle konuşun demiyorum ama kendinize bir gülümserseniz gayet iyi gidiyor gün.
Evet. Burcu, seninle tanıştığım için gerçekten çok mutluyum.
Ben de aynı şekilde.
Ee, biz aslında ilk Erzurum'da tanışmıştık.
Aynen.
Ee, o zaman daha böyle yüz yüze sohbet etmeden önce senin bir söyleşin vardı, onu izlemek için gelmiştim.
Evet, aynen.
O zaman böyle şeyden çok etkilendim. Kamera karşısındaki rahat duruşun, şimdi de öyle. Pozitif enerjin, mütevaziliğin, e, gerçekten yani feyz alınması gereken bir durum özellikle benim için.
Teşekkür ederim, çok mersi.
E, hani kendimce ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim. Ama öylesin.
E, kesinlikle feyz alınması gereken bir durum. Çok güzel, gerçekten öyle.
Utandım, çok teşekkür ederim.
E, Çok güzel, çok güçlü bir duruşun var.
Çok mersi. Çok teşekkür ederim.
E, Birçok projede yer aldın, hepsinden başarıyla e, kalktın altından. E, sence bu kadar güçlü bir kadın olarak soruyorum sana, Türkiye'de böyle güçlü bir profil olarak soruyorum. E, İlham kaynağı olmak nasıl bir duygu?
Ay, şu anda şiştim, şiştiğim için konuşamıyorum. Kusura bakmayın, sıkıştım. Çok çok teşekkür ederim söylediğin şeyler için ama yani ben böyle hani çocukluktan gelen e, bir şey bu güçlü olma etkisi. Bir de böyle hep erkek egemen alanlarda e, çalışmaya başladım ve orada hani şimdi sonuçta hani onlara bir şey söylemiyorum tabii ki ama güçlü olmam gerekiyordu. Aslında güçlü olmasanız bile güçlü olmanız mış gibi, aynen mış gibi yapmaktan sonra da gerçekten o benim içime işledi anladığım kadarıyla.
Evet, öyle durmak gerekiyor, evet.
Güçlü olma e, kavramını evet kabul ediyorum. Öyle de hissediyorum kendimi açıkçası. E, bunu normalde iş hayatımda olduğu gibi sosyal hayatımda da yapmaya çalışıyorum. Yardıma ihtiyacı olan her şeyde, herkese de elimden geldiğince bütün gücümü kullanarak yardım etmeye çalışıyorum. E, ve teşekkür ederim söylediğin şeyler için de. Bütün işlere de, bütün e, bana verilen bütün görevlere de büyük bir disiplinle e, ve bağlılıkla e, yapmaya çalışarak aslında herhalde başarıya ulaşıyorum açıkçası. E, İlham kaynağı olmak dediğin noktada da aslında şöyle bir şey söyleyeyim. İnşallah öyledir. Ee, beni seven, beğenen insanlar takip ederek, e, benim yaptıklarımı yaparak e, inşallah iyi birer insan olma yolunda güzel adımlar atıyorlardır diye düşünüyorum. İltifatlar için çok çok teşekkür ederim. İlham kaynağı olmak inanılmaz güzel bir duygu ve bu e, görevi de çok iyi bir şekilde taşımak lazım. Bunun sorumluluğuyla aslında çok dikkat ederek ve çok e, temiz tutarak kendimi bu şekilde yoluma devam etmeye çalışıyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. O zaman videomuzu artık bitiriyoruz. Umarım keyifle izlemişsinizdir.
Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>